Selam arkadaşlar. İstanbul'da arabadan hızlı bir yayın yapacağım. Aklıma gelen bir konu. Kendi egemenlikle ilgili bir prensipten bahsedeceğim. O da şu. Kendi prensip, kendi egemen insanın ekonomik olarak çok güçlü olmasına gerek yok. Bu yani ekonomik tabii ki özgürlük önemli ama en önemlisi borç arkadaşlar. Borcunuzun olmaması ve hayatınızdaki önemli şeylerin, yani örneğin arabanın veya evinizin size ait olması kendi egemenlikle ilgili ideal bir durum. Yani eğer bu durum bu şekilde ise hani bu kendi egemen hakikaten olmuşsunuz demektir. Yoksa henüz kendi egemenlik konusunda çalışıyorsunuz demektir. Tabii hani şu bir gerçek, bugünün koşullarında bu her zaman olmuyor. Mümkün olmuyor yani, kolay değil. Maalesef öyle bir işte insanların kendi egemenliğini almak için öyle bir düzen kuruldu ki bu işte kurumsalda ne kadar yoğun çalışıyor olursak olalım bu her zaman mümkün olmuyor. Kiralar zaten maaşın üçte biri, yarısı vesaire. Çoluk çocuk vesaire derken hani gidiyor yani her şey. O bir gerçek. Ama ben hani ideal senaryodan bahsediyorum. Böyle değilseniz hani bundan dolayı üzülmemiz için bir sebep yok yani. Ama hani durum budur. Kendi egemenliğin önemli bir ölçütü o. Tabii ve bu arada ideal olan da güneş enerjili bir evde güneş kendi müstakil evinizde olmak bir diğer kendi egemenliğin önemli bir komponenti. Bunlar benim de hayal ettiğim şeyler tabii. Yani şu anda şey değil, ben de şehir içinde yaşıyorum vesaire. Ama hani bunlar en ideal hakikaten kendi egemenlikle ilgili komponentler. Araçta da elektrikli araç. Neyse ki hani ben şahsen hani elektrikli araç kullanıyorum. Ama elektrikli araç da hani bence kendi egemenlikte önemli. Çünkü benzini elektriğe çevirebilirsiniz. Ama elektriği benzine çeviremezsiniz. O yüzden benzinli bir araç kullanıyorsanız benzine ulaşamadığınız bir durumda o zaman kaldınız demektir. Ki zaten hani kendi egemenlik dediğimiz olayın özü aslında böylesi felaket senaryolarına hazır olmak, biliyorsunuz. Hani bir nevi kıyamet senaryolarına hazır olmak.
Hiçbir şeyden tabii ki hiçbir şeyin garantisi yok hayatta. Yani bunların hepsini gerçekleştiriyor olsanız, kendi egemen olsanız bile hani en kötü durumlarda bu hayatta kalacağınız anlamına gelmiyor. Ama hazır olmak yani adı üstünde hazır olmak biraz takıntı olarak da adlandırabilirsiniz bunu. Hani şaşırmam. <laughs> Ama böyle. Onun dışında da mutlaka bir jeneratör edinmek. Bu da önemli bir kendi egemenliğin parçası. Bu tabii çok geniş bir konu. Yani bu konuda yazılabilecek, çizilebilecek başka bir sürü şey var. Ama burada bırakıyorum şimdilik. Aklıma gelen diğer şeyleri de başka bir yayında tekrar konuşuruz. Kendinize iyi bakın.